Arkadaşlar, kuşlarımı beğendiniz mi? Şimdi televizyonu açtım. Muhabbet kuş seslerini. Bakalım ne yapacaklar. Şimdiye kadar hiçbir şey yapmıyor. Bak şu başladı. Duydunuz mu? Şimdi. Bak bak, konuştu. Şunu çok seviyorum ben. Bak şu. Şu mavi olan çok ısırıyor. Dikkat ediyoruz ona. Çok. Dur ben bir deneyeyim. Oğlum olmuyor ya. Gelin bir daha koyalım. Bakalım ne yapacaklar. Bak şu hiç umursamadı. Şuna bakalım. Bak bak. Bak bak bak. Geliyor. Kuşlarımı seven beğensin ve kanala abone olsun. Bakalım.